Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizinle üçüncü sınıf matematik konularından sayı örüntülerini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. E, sayı örüntüsü nedir? Öncelikle bunun tanımından başlayalım. Sayı örüntüsü belli bir kurala göre sayıların artmasına ya da azalmasına sayı örüntüsü denir. Öncelikle artan sayı örüntüleri nedir? Bunu görelim. Sayıların belli bir kurala göre arttığı örüntülere artan sayı örüntüsü diyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Bakalım, bir trenimizin vagonları olduğunu düşünelim. iki ile başlasın. ikiden dörde geldiğinde bizim sayılarımız kaç artmış olur? Artı iki artmış olur değil mi? ikiden sayalım. iki, üç, dört. iki tane sayımız arttı. O zaman bu sayılar hep ikişer ikişer artarsa iki, dört, altı, sekiz diye artmış olur. İşte biz buna artan sayı örüntüsü diyoruz. Buna en güzel örnek e, ritmik saymalardır. İkişer ritmik sayma, üçer ritmik sayma, dörder ritmik sayma, beşer ritmik sayma. E, bu yıl altı, yedi, sekiz, dokuzları e, öğreneceğiz. Bu ritmik saymalar <clears throat> e, sayı örüntülerine en güzel örneklerdir. Peki görelim bakalım. Buradaki kuralımız ne? Sayılar ikişer artmıştır diyoruz bu örüntü kuralına göre. iki, dört, altı, sekiz. Hatta sekizden sonra devam etseydi on, ondan sonra devam etseydi on iki diye devam etmiş olacaktı. Peki aşağıdaki örüntünün kuralını belirleyelim buna göre. Şimdi sayımız sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. Tanıdık geldi mi? Evet, sekizer ritmik sayma şeklinde gidiyor aslında değil mi? sekizden sekiz artmış, on altı olmuş. sekiz daha artmış, yirmi dört olmuş. sekiz daha artmış, otuz iki olmuş. sekiz daha artmış, kırk olmuş. O zaman buna göre bu e, örüntünün kuralı ne deriz? Sayılar sekizer artmaktadır. sekizer sekizer artmaktadır deriz bu örüntünün kuralına. Peki azalan sayı örüntüsü nedir? Azalan sayı örüntüsü de sayıların belli bir, bir kurala göre azaldığı örüntülere de azalan sayı örüntüsü denir. Örnekte yirmi beş sayısıyla başlamışız. yirmi beş sayısından sonra yirmi geldiğinde biz bu sayının kaç azaldığını söyleriz. yirmiden yirmi beşe gelmesi için yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Sayımız beş azalmıştır deriz. O zaman şu yukarısına eksi beş yazdığımızda bunun kuralını da bir nebze de belirlemiş oluyoruz. O zaman deriz ki yirmiden beş azalırsa on beş, on beşten beş azalırsa on, ondan beş azalırsa da beş kaldı deriz. O zaman bunun kuralına e, sayılar beşer beşer azalıyor diyebiliriz değil mi?
Peki aşağıdaki örüntünün kuralını belirleyelim. seksenden yetmiş üç, yetmiş üçten altmış, altmıştan elli dokuz, elli dokuzdan elli ikiye gelmişler. Belli bir kural olmalı. Peki nasıl bir kural var? seksenden geriye doğru yetmiş üçe kadar sayalım. seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç. O zaman e, yedi tane parmağımı kaldırdığım. O zaman bunun kuralına ne diyebiliriz? Sayılar eksi yedi var değil mi? Arasında seksen ile yetmiş üç arasında eksi yedi var. yetmiş üç ile altmış altı arasında eksi yedi var. Yani yedi azalmış. Burada yine altmış ile elli dokuz arasında eksi yedi. elli dokuz ile elli iki arasında eksi yedi e, olduğuna göre o zaman biz buna kural olarak ne deriz? Sayılar yedişer yedişer azalmaktadır deriz. Peki bunun kuralı da sayılar yedişer yedişer azalıyor diyebiliriz. Peki e, örüntüyü devam ettirelim, etkinliklerimizi yapalım. Bu artma ve azalmayı öğrendiğimize göre. Şimdi yirmi ikiden yirmi beşe, yirmi beşten otuz ikiye gelmiş. Biz bunu devam ettirmemiz gerekiyor. yirmi ikiden yirmi beşe gelmesi için ne olması lazım? Artı beş artmış olması lazım. Ee, yirmi yediden otuz ikiye gelmesi için de yine sayıların artı beş artmış olması gerekir. Buna göre biz örüntümüzü kural olarak belirleyelim. Sayılar beşer artıyor deriz değil mi? Ya da sayı beş artıyor diyebiliriz. O zaman otuz ikiye beş eklediğimiz zaman otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. O zaman sonraki sayımız otuz yedi olacak. Peki otuz yediye beş ekleyelim. otuz yedi sayalım. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. O zaman sonraki sayım da kırk iki olacaktır diyebilirim ve bu şekilde örüntüyü devam ettirmiş olurum. Peki örüntüyü yine devam ettirelim. elliden kırk altıya gelmiş, kırk altıdan da kırk ikiye gelmiş. Sayılar bir kere öncelikle azalmışlar. Bunu biliyoruz. Peki ne kadar azalmışlar? elliden kırk altıya gelmesi için sayalım geriye doğru. elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı. Evet, dört parmağımı kaldırdığıma göre o zaman sayılar dörder dörder azalıyor diyebiliriz bu e, örüntünün kuralına. kırk altıdan kırk ikiye gelmesi için de dört azaldı. Peki bundan sonrasını o zaman kurala göre devam ettireceğiz. kırk ikiden dört azalırsa otuz sekiz, otuz sekizden dört azalırsa otuz dört, otuz dörtten de dört azalırsa otuz deriz ve bu şekilde boşlukları doldurmuş oluruz. Örüntümüzü devam etmiş oluruz.
Peki e, her zaman böyle sıralı örüntüler verilmeyebilir. Boşlukların doldurulmasını da istenebilir bize. Mesela bu örüntüde de e, boşlukları dolduralım diyor. Yani verilmeyen vagondaki sayıları bulalım. Bunu bul- bulabilmemiz için öncelikle örüntünün e, kuralını belirlememiz, belirlememiz gerekiyor. Burada birbirine en yakın olan, yani ardışık olarak devam eden kırk yediden elliye gelmiş, değil mi? O zaman burada kırk yediden elliye gelebilmesi için sayının üç artmış olması gerekir. Ve buradaki e, sabit kuralında e, sayıların üçer üçer arttığını söyleyebiliriz o zaman. E, öncelikle bu kuralı belirledikten sonra aradaki boşlukları bulabiliriz. elliye üç eklediğimizde elli üç olur. Buradaki boşluğu buluruz. İlk boşluğumuz elli üç olacak. Peki elli altıya üç eklediğimizde elli dokuz sayısını da bulmuş oluruz. Hatta elli dokuza da üç eklediğinizde altmış iki olduğunu görürsünüz. Bu şekilde boşluklarımızı doldurmuş olduk. Peki örüntüyü yine boşluk şekilde devam edelim. yirmi yedi sayısı var, boşluk var, kırk beş var, elli dört var, iki tane de boşluğumuz var. Buna göre e, sayının, örüntünün kuralını belirleyebilmemiz için biz ardışık olan sayılara bakacaktık. kırk beş ile elli dört arasında nasıl bir ilişki var? kırk beşten elli dokuz, elli dörde sayı artı dokuz artmış. Yani dokuz artmış diyoruz. kırk beşten elli dörde gelebilmesi için sayıların dokuzar artmış olması gerekir. O zaman kuralımızı söyleyelim. Sayılar dokuzar dokuzar artıyor diyebiliriz. Bu kuralı belirledikten sonra o zaman biz e, örüntümüzü devam ettirebiliriz. yirmi yediye dokuz ekledik. otuz altı sayısını bulmuş olduk. Buradaki ilk boşluğumuz otuz altı. Peki elli dörde dokuz eklersek elli dörde dokuz ekledik. altmış üç sayısını bulduk. altmış üç sayısına da dokuz eklersek yetmiş iki sayısını buluruz. Bu şekilde boşluğumuzu doldurmuş olduk. Peki bir örneğimiz daha gelsin. yüz elli üç, iki tane boşluk var. yüz yirmi üç, yüz on üç ve bir, en sonunda da boşluğumuz var. Buradaki e, örüntümüzün kuralını bulabilmemiz için ardışık olan örüntülere bakalım. yüz yirmi üç ile yüz on üç arasındaki sayılar bize bir e, ipucu veriyor. yüz yirmi üçten yüz on üçe gelebilmesi için sayının eksi on azalması gerekir, değil mi? on azalması gerekir. Bu bizim kuralımız o zaman. Buradaki kurala, örüntünün kuralına ne diyebiliriz? Sayılar onar onar azalıyor diyebiliriz. Bu kuralı belirledikten sonra artık boşlukları doldurabiliriz. yüz elli üçten on azaltırsak yüz kırk üç, yüz kırk üçten on azaltırsak yüz otuz üç, yüz otuz üçten on azalınca da yüz yirmi üç oluyor. Örüntü oraya sığmış. O, Kural geçerli. Ee, yüz on üçten de on azaltırsak yüz üç sayısını bulmuş oluruz. Bu şekilde örüntüler konusunu bitirmiş olduk. Sizler de kitabınızdaki etkinlikleri tamamlayarak konuyu daha da iyi pekiştirebilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın çocuklar.